Merhaba çocuklar. Bu dersimizde Ü sesi metinleri okuyacağız. Hazırsanız birlikte başlayalım. Ülkü, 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 anlat, anlat. Ülkü, anlat. Ülkü, ülkü, Ünal'a, Ünal'a, anlat, anlat. Ülkü, Ünal'a anlat. Ünal'a, Ünal'a, ülkeni, ülkeni, anlat. Ünal'a, ülkeni anlat. Ülken, ülken, ne, ile, ile, ünlü, ünlü. Ülken ne ile ünlü? Ülkem, ülkem, milleti, milleti, ile, ile, ünlü. Ülkem milleti ile ünlü. Şimdi hızlı okuyalım. Ülkü, ülkü anlat. Ülkü, Ünal'a anlat. Ünal'a ülkeni anlat. Ülken ne ile ünlü? Ülkem milleti ile ünlü. Şimdi geldik ikinci metnimize, birlikte okuyalım. Tülin, tülin, tüketti, tüketti. Tülin, tülin, tüketti, tüketti. Tülin tüketti.
Tülin, Tülin. Omlet, omlet. Tüketti, tüketti. Tülin, Tülin. İki, iki. Omlet, omlet. Tüketti, tüketti. Tülin iki omlet tüketti. Tülin, Tülin. İki, iki. Tane, tane. Omlet, omlet. Tüketti, tüketti. Tülin iki tane omlet tüketti. Şimdi hızlı okuyalım. Tülin tüketti. Tülin tüketti. Tülin omlet tüketti. Tülin iki omlet tüketti. Tülin iki tane omlet tüketti. Ünlü, ünlü. Ünlü, ünlü. Ne ünlü? Ünlü ünlü, ne ünlü? Ünal, Ünal. Ülkem, ülkem. Ünlü. Ünal, ülkem, ünlü. Ünlü ünlü, kim ünlü? Tülin, Tülin. Ata Türk, Atatürk. Ünlü. Tülin, Atatürk, ünlü. O, ülkemi, ülkemi. Kurtaran, kurtaran. O, ülkemi kurtaran. Şimdi hızlı okuyalım. Ünlü. Ünlü ünlü, ne ünlü? Ünal, ülkem ünlü. Ünlü ünlü, kim ünlü? Tülin, Atatürk ünlü. O, ülkemi kurtaran.
Ütü, ütü, ümit, ümit, tül, al. Ümit, tül, al. Ümit, ümit, iki, iki, tül, al. Ümit, iki, tül, al. Ümit, ümit, tülü, tülü, ütüle, ütüle. Ümit, tülü, ütüle. Ümit, ümit, tülin, tülin, ile, ile, tülü, tülü, ütüle, ütüle. Ümit, tülin ile, tülü ütüle. Tülin, tülin, ütü, al. Tülin, ütü, al. Tülin, tülin, itina, itina, ile, ile, ütüle, ütüle. Tülin, itina ile, ütüle. Ü, tü, ütü, ülkü, ülkü, ü, tü, ütü, al. Ülkü, ütü, al. E, tek, etek, ile, ile, at, le, ti, atleti, ü, tü, le, ütüle. Etek ile atleti ütüle. İlk, at, le, ti, atleti, ütüle, ütüle. İlk atleti ütüle. Tülü, tülü, Ütüleme, ütüleme. Tülü, ütüleme. Tülü, tülü. Annen, annen. Ütüler, ütüler. Şimdi hızlı okuyalım. Ütü, ülkü, ütü, al. Etek ile atleti ütüle. İlk atleti ütüle. Tülü, ütüleme. Tülü, annen ütüler. Lo, kum, lokum. Ümit, ümit. Tek, tek. Alma, alma. Ümit, tek tek alma. Türlü, türlü. Türlü, türlü. Lokum, lokum al. Türlü türlü lokum al. Ülkemin, ülkemin. Lokumu, lokumu. Ünlü, ünlü. Ülkemin lokumu ünlü. Ünal, Ünal. Lokumlar, lokumlar. Neli, neli. Ünal, lokumlar, neli. Limonlu, limonlu. İle, ile. Na, ne, li, naneli. Limonlu ile naneli. Şimdi birlikte hızlı okuyalım. Lokum, ümit, tek tek alma. Türlü türlü lokum al. Ülkemin lokumu ünlü. Ünal, lokumlar neli? Limonlu ile naneli.